Herkese merhabalar. Bu bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümümüzde herhangi bir durumu geliştirmeye yönelik kullanabileceğiniz bir prompt formülünden sizlere bahsedeceğim. Hemen başlayabiliriz. Buradaki Notion şablonumuzdayız şu anda. Ve burada günlük ve iş hayatında kullanıma yönelik promptlar kısmında herhangi bir şeyi geliştirme bölümünde bulunuyor. Formülümüz şu şekilde: köşeli parantez içerisindeki yerlere kendiniz ile ilgili bilgileri yazmanız gerekmekte. Burada konuyu amaç hedefiyle nasıl geliştirebileceğim konusunda öneriler sağlayabilir misin diye bir formülümüz mevcut. Örnek prompt şu şekilde: verimliliği arttırmak ve daha iyi bir iş yaşam dengesi sağlamak amacıyla, gördüğünüz gibi konumuz ve amacımız daha iyi bir iş yaşam dengesi sağlamak amacıyla zaman yönetimimi nasıl geliştirebilirim? Bir diğer örneğimiz, web sitemdeki kullanıcı deneyimini geliştirmek için sıçrama oranını azaltmak ve müşteri memnuniyetini arttırmak amacıyla öneriler sağlayabilir misiniz? Burada sıçrama oranından bahsettiğimiz şey insanların web sitesine gelip daha sonra farklı bir web sitesine gitmesini önlemeye yönelik diye bir düşünebilirsiniz. Takımın işbirliğini geliştirmek için iletişimi güçlendirmek, yanlış anlaşılmaları azaltmak ve projeleri daha etkili bir şekilde tamamlamak amacıyla öneriler sağlayabilir misiniz? Buradaki örnekler sizlerin ilham alması amacıyla oluşturulmuş örnekler arkadaşlar. Tekrardan belirtiyorum, dersin sonunda da belirteceğim. Bu prompt formülüyle ilgili kendi durumunuzla ilgili yeni bir konuyu öğrenmeye yönelik olabilir. İşinizle ilgili yeni bir yeteneği geliştirmeye yönelik olabilir. Veyahut da İngilizce, yani dil öğrenmeye yönelik olabilir. Lise öğrencisi, üniversite öğrencisi olabilirsiniz. Zaman yönetimini veyahut da çalışma sisteminizi geliştirmeye yönelik konular olabilir. Kendinizle ilgili bu formül üzerinde bir değişim yaparak, yani kendinizle ilgili bilgileri buraya yerleştirerek denemeler yapmanızı isteyeceğim. Sosyal medya varlığımı geliştirmek için marka bilinirliğini arttırmak ve hedef kitlemden daha fazla etkileşim kazanmak amacıyla öneriler sağlayabilir misin? E-posta pazarlama kampanyalarımı geliştirmek için açılış oranlarını, tıklama oranlarını ve sonuçta dönüşümleri arttırmak amacıyla öneriler sağlamanı istiyorum. Müşteri hizmetlerimi geliştirmek için müşteri memnuniyetini arttırmak, yanıt sürelerini azaltmak ve müşteri sadakatini arttırmak amacıyla öneriler sağlamanı istiyorum.
Bu şekilde örneğin bir örnek daha bakalım. Çalışma ortamımı geliştirmek için yaratıcılığı teşvik etmek, işbirliğini cesaretlendirmek ve çalışanların moralini ve iyilik halini arttırmak amacıyla öneriler sağlamanı istiyorum diyerek bu formüllerden yararlanabiliriz. Daha önceki teknikleri de aslında kullanarak, yani prompt priming tekniğini kullanarak aslında bu herhangi bir şeyi geliştirme formülünü kullanmadan önce modeli kendinizle ilgili bilgilendirmeniz durumunda, işletmenizle ilgili, işletmenizin içeriğiyle ilgili, satılan ürünlerle ilgili genel pencereden içinde bulunduğunuz durumla ilgili modeli eğitmeniz durumunda ve daha sonra da bu şekilde bu formülü kullanmanız durumunda alacağınız çıktılar çok daha spesifik, çok daha sizin durumunuza özel olacaktır. Tekrardan hatırlatıyorum. Buradaki beğenmiş olduğunuz promptları şu şekilde herhangi bir şeyi geliştirme, daha önceden oluşturduğumuz bu prompt dokümanında sizlerin kendi dokümanınızı oluşturmanızı belirtiyorum burada. Herhangi bir şeyi geliştirme. Şöyle aşağıya alalım. Daha sonra buradaki kutucuktan kopyaladık. Yapıştırdık formülümüzü. Daha sonra örneklerimizi kopyaladık ve yapıştırdık. Bunu özellikle yapmanızı istiyorum ki beğendiğiniz formülleri, beğendiğiniz yani işinize yarayabilecek olan formülleri buraya kopyaladığınızda bir daha gözleriniz görmüş olacak, bir daha bunu anlama fırsatı yakalayacaksınız. Bu şekilde ileride oluşturacağınız promptlar hakkında da en azından kendi kendinize kafanızda bir düşünce sürecinden geçmenizi sağlayacağını düşünüyorum. Burada hemen bir örneğimizi de deneyelim. Bakıyorum. Bu örneğimizi hemen 3.5 modelinde deneyebiliriz. 3.5 modelindeyiz. Verimliliği arttırmak ve daha iyi bir iş yaşam dengesi sağlamak amacıyla zaman yönetimimi nasıl geliştirebilirim dedik. Gördüğünüz gibi Bazı stratejiler bize verdi. Hedef belirleme. Önceliklerinizi belirlemek için uzun vadeli ve kısa vadeli hedefler belirleyin. Bu hedefler size neye odaklanmanız gerektiği konusunda rehberlik edebilir. Günlük planlama. Her günün başında veya önceki günün sonunda bir günlük plan oluşturun. Hangi görevleri tamamlamanız gerektiğini ve ne kadar zaman harcamanız gerektiğini listeleyin. Önceliklendirme, görevlerinizi öncelik sırasına koymak en önemli işlere daha fazla zaman ayırmanıza yardımcı olur. Örneğin burada kafanızda, hayatınızda şu anda yapmış olduğunuz birden fazla iş, süreç olabilir. Önceliklendirme konusunda senin yardımına ihtiyacım var. Lütfen aşağıdaki konuları önceliklendirmeme yardımcı ol diyerek konu, daha sonra konunun içeriğini yazabilirsiniz ve bu şekilde aslında yapay zeka ile kendi hayatınızda zaman yönetimini daha iyi kontrol etmeye yönelik adımlar atabilirsiniz. Zaman blokları oluşturma, teknolojiyi kontrol etme, işlerinizi delege etme, ihtiyaca göre ara verme, iş akışı araçları kullanma bu şekilde devam ediyor. Ve şu şekilde de örneğin cevabımızı daha da spesifik hale getirebiliriz. Durumumla ilgili senin daha fazla bilgi sahibi olmanı istiyorum. Ve bunun sayesinde de yanıtlarını daha iyi olmasını ve benim durumuma özel olmasını istiyorum. Bu sebepten dolayı da cevap vermeden önce soru sorman gerekiyorsa öncelikle sorularını yöneltebilirsin. Cevap vermeden önce soru sorma tekniğini kullanarak alacağımız, yani bu formülleri kullanırken hem bu formülleri kullanıp hem de başka bir prompt tekniğini kullanarak bir sonraki promptta bu yanıtları verdikten sonra daha da spesifik, daha da güzel yanıtlar alabiliriz. Şimdi hemen bakalım bize hangi soruları soruyor. Şu anki iş veya yaşam koşullarınız hakkında daha fazla bilgi verebilir misiniz? Örneğin hangi tür iş yapıyorsunuz? Günlük iş yoğunluğunuz nedir? İş dışında hangi sorumluluklarınız var? Normalde bizim ilk oluşturduğumuz promptta bunları Belirtmemizi istiyor aslında model. Fakat gördüğünüz gibi biz sadece hani bu şekilde bir formül oluşturuyoruz. Yine de aslında uzun olan bir formül ve hepimizin içinde bulunduğu durumlar aslında bu şekilde. Fakat yanıtımızı daha da iyi yapmak için, alacağımız yanıtı daha iyi yapmak için bunları da modele bildirmemiz gerekiyor. Mevcut zaman yönetimi becerileriniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi konularda sorun yaşadığınızı veya iyileştirme gerektiğinizi düşünüyorsunuz? Hedeflerinizi ve önceliklerinizi belirleme konusunda bir planınız var mı? Hangi konularda daha fazla odaklanmak istersiniz? Şu anda kullandığınız zaman yönetimi araçları veya teknikler nelerdir? İş yaşam dengenizi nasıl geliştirmeyi düşünüyorsunuz? Hemen bu sorulara bir yanıtlar oluşturalım. Hatta şu şekilde de oluşturabiliriz. Daha önceki GPT-4 modeline şöyle diyelim. Beyaz yakalı olarak 5 yıldır kurumsal bir şirkette genel müdür olarak çalışan bir birey gibi aşağıdaki soruları %60 olumlu, yüzde 40 olumsuz olacak şekilde yanıtlamanı istiyorum diyelim ve bakalım nasıl yanıtlar alacağız. Gördüğünüz gibi bir rol atadık. Genel müdür olarak stratejik kararlar almak ve ekip yönetimi gibi sorumluluklarım var. Günlük iş yoğunluğum oldukça yüksek. Çoğu gün uzun saatler çalışıyorum. İş dışında aileme ve kişisel gelişime vakit ayırmaya çalışıyorum. Ancak bu her zaman mümkün olmuyor. Gördüğünüz gibi GPT-4 modeli biraz daha yavaş yanıt üretiyor. Zaman yönetimi becerilerim. Zamanımı etkili bir şekilde yönetmeye çalışıyorum. Ancak yoğun iş temposu nedeniyle bazen programım dışında kalabiliyorum. Özellikle acil durumlar ve beklenmedik gelişmeler zaman yönetimimi zorlaştırıyor. Sanırım hepimiz biraz bu yanıtın içerisinde kendimizden birkaç parça bulacağız. Hedef ve öncelikler, kariyer ve kişisel gelişim hedeflerim var. Ancak bunları dengelemek zor olabiliyor. Özellikle iş dışı ilgi alanlarıma daha fazla odaklanmak istiyorum.
Kullandığım zaman yönetimi araçları, dijital ajandalar ve planlama uygulamaları, iş yaşam dengesi, esnek çalışma saatleri ve zaman zaman uzaktan çalışma seçeneklerini düşünüyorum. Kişisel hobilerime ve aileme daha fazla zaman ayırmak istiyorum. Şimdi çok da güzel bir detaylı bir cevaplar oluşturduk. Gelelim burada şöyle de başına ekleyelim. Sorduğun sorular için teşekkür ederim. Yanıtları şu şekilde. Evet, verdiğiniz bilgilere dayanarak iş yaşam dengenizi ve zaman yönetimi becerilerinizi geliştirmenize yardımcı olacak bazı öneriler sunabilirim. Öncelik belirleme, öncelikli görevleri ve hedefleri belirlemek, yoğun iş temposunda size odaklanma ve etkili bir şekilde zaman yönetimi konusunda yardımcı olur. Her gün veya hafta başında önceliklerinizi gözden geçirin ve işinizi buna göre planlayın. Planlama, takip, dijital ajandalar ve planlama uygulamaları kullanmaya devam edin ancak daha ayrıntılı günlük ve haftalık planlar oluşturun. Bu planlar iş ve kişisel yaşamınızı daha iyi dengelemenize yardımcı olabilir. Genel müdür olarak ekip yönetimi sorumluluğunuz var. Görevleri etkili bir şekilde delegate edin ve ekibinizin daha fazla sorumluluk üstlenmesine izin verin. Bu iş yükünüzü azaltmanıza yardımcı olabilir. Esnek çalışma saatleri ve uzaktan çalışma, acil durum planı, beklenmedik gelişmeler ve acil durumlar için bir plan oluşturun. Bu tür durumlar için hazırlıklı olmak sizi daha az strese sokabilir ve zaman yönetiminizi koruyabilir. Zaman çalıcılarına karşı bilinçli olmak, iş dışı ilgi alanlarına ve kişisel gelişiminize daha fazla odaklanmak için zaman çalıcılarını tanımlayın ve bunlardan kaçının. Örneğin e-postaları sürekli kontrol etmek veya toplantılarda fazla zaman harcamak gibi alışkanlıklardan kaçının. İyileştirme süreci, kişisel zaman ayırmak. Bu şekilde daha da spesifik, daha da durumumuza özel olacak bir yanıt aldık. Şimdi birinci cevabı tekrardan dönelim. Buradaki yanıt da tabii ki de güzel fakat biraz daha genel bir yanıt. Şöyle dilerseniz videoyu durdurarak bir bu yanıta göz atabilirsiniz. Şimdi ikinci yanıtı da göstereyim. Burada cevap vermeden önce soru sordurduk. Kendimizle ilgili daha fazla bilgi verdik. Bu yanıtı da Videoyu durdurarak okuyabilirsiniz ve ikisi arasında bir karşılaştırma gerçekleştirebilirsiniz. Evet. Bu videomuz bu şekildeydi. Herhangi bir konuda kendinizi geliştirmeye yönelik bir adım atmak isterseniz bu şekilde bir prompt formülüyle ChatGPT'den, büyük dil modellerinden faydalanabilirsiniz. Tekrardan belirtiyorum. Bunun gibi bir formülden faydalanmanız gerekiyorsa, hoşunuza gittiyse ve ihtiyacınız varsa kendi durumunuza göre burada kendi hayatınızla ilgili konu ve amaç belirterek bu prompt formülünü denemenizi istiyorum. Ve alacağınız çıktıları da farklı farklı nasıl yanıtlar alacağınıza dair işte cevap vermeden önce soru sorma tekniğini kullanabilirsiniz veyahut da modele bir rol atayarak ardından bu soruyu sorabilirsiniz ve arasındaki farkları incelemenizi istiyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler dilerim.